Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Forager'ın yeni bölümüne tekrar hoş geldiniz. En son şunu açmıştık. Taşlardan kayalar çıkacaktı. Bir sonraki hedefimiz de mücevher bulmak için şu skill'i açacaktık arkadaşlar. Kayaların mücevher bırakma ihtimali %10 artıyor ve nadide eşya bulma ihtimali de %30 artıyor diye. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi her kestiğimiz şey kömür verecek bundan sonra kayalar. Şimdi kaya çıkmıyormuş falan artık. <laughs> Elimizde bu yumurta vermiyor. Bunu herhalde etinden faydalanacağız. Bakalım şimdi kömür verecek mi abi? Ya bir çekil ya, bir çekil ya. Şimdi baktım taş verdi, kömür de verdi. Ve aha. O ne abi? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? At at at. Şunu at. Bismillah. O neydi abicim? Dur dur dur. Şunu da at. Kullan. Çıkart. Bu ne abi? Yıldız parçacığı diye bir şey verdi. Eminim ki çok kıymetli bir şey. Ben 21-22 seviyeye kadar oynamıştım bu oyunu. Hiç böyle bir şey denk gelmemişti arkadaşlar. İlk defa gördüm. Anlamadım ne olduğunu vallahi. Yani merdiveni de içine ettik. Dur şuradan bir merdiven yapalım. Şimdi ona bakacağım abi de. Şurayı tamamlayalım en azından. Yıldız parçacığı nedir abicim o? Bu nedir? Bu çok nadir mineral. Sadece geceleri bulunabilir. Allah Allah. Enteresan. Ödüm koptu yalnız. Öyle bir müzik çıktı ki <laughs> düşerken harbi ödüm koptu yani. Ne oluyor dedim. Bir şey dedim iniyor. Ah geldi bu. Bu geldi. Bu da çok güzel deri ve et veriyor abi. Gel gel gel. Şimdi çanta tıka basa dolu olduğuna göre abi biz bir şey yapacağız mecburen. Şunun yanına bir tane daha, neydi o?
Şunun üzerinde çalışalım. Mahzen tarife ekle. Abi tuğla yap bize ve çelik yap 3 tane. Gözünü seveyim. Altın külçemiz yokmuş. 2 tane altın külçe yap abi hemen. Tamam mı? Yan taraftan da tuğla yap. Tuğla da 6 tane yapacaksın. Kömürümüz kaç tane? 88 tane kömürümüz var. Oh be. Allah Allah. <laughs> Ulan ne çektik kömürden be. Vallahi billahi ya. Ya bir sen eksiktin şimdi. Acıkmışmış. Şimdi ada satın alacak parayı yaptık arkadaşlar. Alacağız, merak etmeyin. Şimdi şuradan gel. Gel kuzum gel. Şunu aldık. Çantam tıka basa dolu. Evet. Bence de. Şurada şey yok mu abi? Ya bunu niye yapıyorsun abicim ya? Bunu niye yapıyorsun abicim ya? Neyse hemen başlatalım tekrar da. Enteresan ya. Bu oyun niye çöker ki ya? Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Hemen açalım. Tuşa basıyorsun çöküyor abi oyun ya. Oyna. Neredeyiz abi? 18 seviye. Evet. Klasik. Tamam devam et. Arada bunu yapıyor. Birkaç kere daha. CTRL de yapmıştı. Şimdi yine yaptı. Şimdi bu kakanın burada ne işi var abi? Bu kemiğin burada ne işi var? Şimdi yapacağımız şeyi de alamıyoruz elimize. Neyse artık bir şey atacağız buradan. Ne atacağız abi? Vallahi yumurtayı atalım o zaman ya. Çıkart abi yani. Bu ne ya? Ha inek. Vallahi seni ya. Şimdi çelik yapacaktık 3 tane. Niye yapamıyoruz abi? Altın külçesi. Demir yap. 5 tane bundan yap. 5 tane de altın yap abi. Tamam. Bunları üzerimize alacağız. Lan gene yanlış yaptık. <coughs> Yo alıyormuşuz hepsini. Tamam. O çift verdi. Güzel. Güzel.
Tamam. Şurayı alalım. Bir mahzen yapmamız şart oldu çünkü. Kaka dursun da çelik yap abi. 2 tane. Hah. 2 tane çelik yap. Ondan sonra yeni adamımızı açalım bakalım ne gelecek. Ne gibi bir... Ay pardon, özür dilerim canım benim. Özür dilerim. Neyse artık sana bir kere vurursan. Yumurta verdiğinde yok zaten. Tamam. Ver abi bir çelik daha bana. Ondan sonra demir ve çeliğe alalım. Yoruldum. Tamam, hemen yiyelim. Gel abi. Bir tane daha lazım. Nasıl çantam tıka basa dolu ya? O ne demek şimdi? Allahümme salli ya. Şu balıkları bir pişirsene abicim. 18 tane. Hah. Al şimdi çeliği, tamam. Gene mi yetmedi? <laughs> Allah'ım ya. Dur şimdi onları almayacağım da. Evet, güzel bir sayıda odunumuz var abi. Hatırı sayılır bir şeyde. Hah. Hemen hemen hemen. Şurada ekonomi mahzen. Gel abi şunun yanına. Ay sığmadım buraya. Tüh. O zaman şuraya yap abi. Tamam. Gel abi şimdi. Buraya kum at. Kum atma. Şu taşları at abi. Taş, taş. Başka var mı değerli taşımız bizim? Bakayım şurada var mı? Burada değerli taş var mıydı? Yok. Tamam, şimdi değerli taşı attık. Bir tane yıldız atalım abi. Yumurta atalım. Kum atalım. Ve şu ipliği atalım abi. Tamam, biraz daha rahatladık şimdi. Biraz daha rahatladık abi.
Şuradan da geçebiliyoruz. Tamam, süper. Şimdi şu adamızı alabiliriz gibi geliyor bana. Şimdi biz ne açmıştık? Pardon. Ekonomi bir şey açmadık. Şimdi şu 270'i, şu parayı şuradan alalım abi. Şunu da alalım. Tamam mı? 680. Ha pardon. Ben dedim hala yapıyor ya. 270'e şu adayı mı alalım? Yoksa 280'e şurayı mı alalım? 270'e burayı. Of, çok güzel. İşte bu amcayı bekliyordum abi. Çok iyi oldu. Bu neydi lan? Aha. Bu amcayı bekliyordum. Süper oldu. Şimdi çiftçilik, şu köprüyü hemen şuraya yapalım abi. Çünkü bu amcada gardırop var. <laughs> Şimdi şu, uf, amma çaktı be. Neyse şimdi şunları bir gebertelim de. Ve evet, içeriye giriyoruz. Ve gardırop. Bir dakika şimdi. İlkel çanta değil. İlkel kafa değil. Ha, bize verdikleri bunlar. Hop, şapka. Neydi ya bizimki? Şu rakun postu, fötr şapka. Tamam. Balık. İlkel vücut, balık olduk. Çantasız, ilkel çanta. Tamam. Tamam, böyle saçma sapan bir şey olduk. <laughs> Tamam. Şimdi amca, sen ilk görevi bir söyle bakalım bize. Tam da senin için gibi birini bekliyordum. Okuyamadım. Şu küçük zıpçırcıklar kısmında doğa kaynakları sömürüyorlar. Bana 2 tane ateş böceği getir ki onlara zarar gelmesini engelleyeyim. Tamam. Sana 2 tane ateş böceği getireceğim. O yüzden de cam yapmam lazım. Bir dakika. Şişe yapmak için cam ve iplik lazım. Tamam, cam yapayım ben sana. 10 tane yap abi. İplik var zaten ya. Ben sana kralını getireceğim. Kralını. Yakaladım. Onları da aldık. Şunu aldık. Şunu aldık. Şunu aldık. Şunu aldık. Tamam.
Bir şeyler yemeliyim. Ha pardon, özür dilerim. Hemen ye bakalım. 3 tamam. Şimdi bu bize değirmen de yaptıracak. Çünkü ağaç fidesi istiyor. Gerçi öyle miydi ya? Her seferinde aynı şeyi mi istiyor acaba? Benden ağaç fidesi istemişti de. Peki bende ağaç fidesi var mı hiç kenarda, sağda solda? Attık tabii değil mi onları? Tabii. Ah şansal be. Ah şansal be. Tamam neyse. Bu arada sen yap bakalım. Gel gel. Gel. Canını okuyayım. Şimdi maden düşürme şeyini açacağız. Çok güzel. Süper et ve şey veriyor abi. Güzel. Sen kaç tane? Ha, 2 tane mi istiyorsun? E tamam hadi. O kadar da bize kaldı. Nerede ateş böceği var mı? Şu ne abi? Yok. Hah şurada varmış. Şu bir. Aha. Şu da 2. Ah. Teşekkür ederim. Ne vereceğim ama ödül olarak bu büyü parşömenlerini al. Yaprak varmış kafamda. Tamam, büyü parşömeni aldık. Ama her taraf ağaç oluyordu değil mi? Tabii ya. Evet, kafamda <laughs> kafama bir şey verdi bak. <coughs> Nerede o? Tomurcuk verdi kafama. Vay. <laughs> Tamam. Çok acayip bir şey verdin ya. Çok lazımdı. Şimdi bir dakika. Mesela silindir şapka, gözlük. Bunları niye peki ben takamıyorum? Hani yani kanadım yok. İlkel çanta, havalı çanta, vücut balık, ilkel vücut balık, ilkel vücut balık. Tomurcuk, rakun postu, fötr şapka, vıcık şapkası, baca şapka, tererya balçığı, çılgın tarikatçı, bitkisel patron, elbiseci.
Şunu takacağım. Hani şurada eşya diyoruz ya abi. Şunları şu anda takıyor muyuz yani? Silindir şapka. Niye hani takmıyorum ben? Ben onu anlayamadım. Onu anlayamadım abi. Neyse. <coughs> Şimdi sen yeni görevde biliyorum ne vereceğini. Doğal kaynakları sömürme işini iyice abarttılar. Orman korumam için bana birkaç ağaç fidesi getir. 30 tane ağaç fidesi istiyordun. Hatırlıyorum. Yumurta verdi. Hayret. Şimdi mecburen çiftlik. Şimdi nerede değirmen? Burada. Tarife ekle. Ne? Bu kadar mı? Lan 2 tane tuğla mıydı bu? Hayda. Tamam yap. 30 tane ağaç fidesi yapalım sana. Nasıl yapacağız? Dur bakalım. Şimdi meşale değil ya. Yanlış şey yapmışız abicim. Değirmen, değirmen. Heh. Tamam. 22 tane tuğla. Tabii ya. Şimdi tuğla 20 tane yapacaksın bize. Heh. Şimdi oldu. Bize 20 tane yapacaksın abi. Tamam. Bir şeyler yemelisin. Pardon, pardon, özür dilerim. Görmedim. Görmedim abi. Tamam. Şimdi hiçbir ağaçtan da portakal düşmedi mi bize, yoksa biz alamıyor muyuz şu anda portakalları? Portakalları şu anda alamıyoruz. Alabiliyor olsak bile. Ha. Şimdi bir dakika. Portakal burada var aslında. 28 tane varmış zaten oğlum ya. Tamam tamam. Tamam, pancar da var. Ya sen de yani sanki bir havalar mavalar.
30 tane ona ağaç fidesi götüreceğiz. Götürürüz abi. Çok problem değil. Aynen. Bak buradan hala topluyoruz. 28 de en son orası. Otomatikman oraya zaten gidiyor. Bak portakal gitti. Bakalım bize ne verecek. Burayı da tertemiz yaptık adayı. Evet. Çift eşya. Hah. Şimdi çiftlik değirmen. Gel abi eski yerine. Burası süperdi. Tamam. Çok güzel. Seviyeyi de atladık. Çok güzel. Şimdi bize ağaç fidesi yap abicim. Maksimum 30 tane mi yapacaksın? 32 tane mi? Ne yapacaksan yap işte. <clears throat> Şimdi ha. Geldik şeye abi. Beceriler. Mücevher bırakacaklar ve kazanırken nadide eşya artacak. Şunu bir alalım. Ondan sonra da pazar yerini açalım abi. Ondan sonra da pazar yerini açalım. 3 saat boyunca oynadık ve robot vücudu mu aldık? Dur bakayım abi. Neymiş o? Dur bakayım. Yo. Game kit. Vay. <laughs> Şimdi burası kaç oldu? Çantam mı dolu? Oğlum ne dolusu çanta? Şu bir tane ipi mi? Çıkar onu. Ha, 20 tane almışız. Tamam. Oo, özür dilerim, özür dilerim. Adam yorulmuş. Enerjisi gidiyor. Biz uyuyoruz burada. Neyse şunları bir toplayalım. Şunları toplayalım abi. Şu balıkları hemen şu balıkları pişirelim abicim. Maksimum. Tamam, devam et. Tamamdır. Yıkıcı. Oo, yıkıcı kafayı giyerim işte bak. <laughs> Bir dakika, bir dakika.
Nerede abi yıkıcı? Kutulu mu? Hah. Bunu giyerim abicim. Bak bu güzelmiş. <laughs> Oo, 40 tane. Al kardeşim. Sağ olasın, var olasın. Ne vereceksin? Ormanı kazmalı adamlardan kurtardın. Oo, eyvallah dayı. Bana bir anahtar gerek. Hemen bir anahtar yapalım şurada. Demir ve altın külçesi lazımmış. Demir maksimum işle. Sen de bir çekil kenara abi. Sen de altını bir işle. Pırt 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 uğraşıyor sizle ya. Vallahi billahi ya. Senin de bir şey verdiğin yok. Burada da altınlarımız birikiyor her zamanki gibi. Anahtarı evet, bir tane işleyelim. Tamam. Şunları da alalım. Altınlar oluyor zaten. Oh be, şunlardan iyi oldu kurtulduğumuz ya. Altın gümüş üzerimize taşıyorduk. Tamam. Anahtar, hadi bakalım ne vereceğim. Dur bakayım, çantam da fullmüş ama. O zaman yine balık kızartacağız şuradan. Anahtarı alamadık ki abicim. Kavanoz. Bir tane tuğla varmış. Çıkar bari onu. Şurada ne var? Burada da bir şey yok ya. Böyle ağam şamda bir şey yok yani. Şunu ne atsak ki abicim? Bu da kalmış gibi görünüyor. Valla para eder diye onu vermiyorum da. Çiğ olan. Şimdi bu da gidecek diye korkuyorum. Çapa. Ya çıkar şunu gitsin ya. Bas bakalım. Fener karanlıkta daha iyi görüş sağlar. Aha. Ben de gelecek. Ha, mesela bak. Gördün mü? Silindir şapka. Fener.
Tamam tamam. Bunlar zaten otomatikman seninle beraber. Tamam abi, şimdi oldu. Şimdi oldu da ben çantamda yer açsam ne kadar güzel olur ya. Kraliyet kumaşı. Vay vay vay. Şişede ateş böceği lazım 5 tane. Tarife ekle. Tamam, bir de deri lazım. Deriyi açmadık tabii daha. Ha, tamam. Bir şeyi açtık mı? Dur, neredeydi o? Kıymetli maden bulma şeyini tabii açmışız. Ha, tamam. Hop, pardon pardon, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Hemen hallediyorum. Tamam. Şöyle bir gitsek mi abi? Henüz daha öyle bir şey bulamadık ama göya şey bulacaktık. Sen ne istiyorsun başka? Merhaba dost. Evet. Son bir görev vereceğim. Tamam, ver bakalım. Bir dinozor yumurtası ile ilgili. O yumurtayı alabilirsem yaratığı büyütüp koruyabilirim. Nerede bulacağım ben sana dinozor yumurtasını lan? Aa, dinozor yumurtasını nerede bulacağım abi ben? Aa, dinozor yumurtası. Nerede bulacağız abi onu? Büyük ihtimalle başka bir adadan falan bulacağız. Evet. Kesin başka bir adadan bulacağız abi. Tam başka adadan bulacağız da. Abi göğe kaçıyorum, kafasına oturuyorum ya. Dinozor yumurtası. Bakacağız artık, bulacağız. Bir şekilde bulacağız onu da. Bu arada da kıymetli hiçbir şey çıkartmadın yani ha.
Şunları da alalım. Evet. Bundan sonraki adamız neresi olacak? 1200 liraya var. 560'a var. Bir de şurada 280'e var abi. Şu 280'liği alabiliriz. Hatta alalım. Niye bekliyoruz ki? Evet. Şunu alalım. Oo, güzel. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki bölümde inşallah yeni adamızı da keşfederiz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.